İnek sütü protein alerjisi olan çocuklarda aminoasit bazlı mama doğumdan itibaren kullanılmaya başlanabilir. Şu an ülkemizde raporlama üst yaşı 2 yaştır. 2 yaş ve sonrasında kullanımı bebeğin genel durumuna göre farklı bir rapor çıkartılarak devam ettirilebilir. İnek sütü protein alerjisi olan bebeğe anne sütü yeterli ise 6. aya kadar mama başlanmamalıdır. Eğer anne sütü yetersiz veya yoksa, bebek 6. ayını aşmışsa diyeti alerji mamaları ile mutlaka desteklenmelidir. Alerji mamaları başlama veya kesme kararı ve anne sütünün yeterli olup olmadığı bebeği takip eden besin alerjisi diyetisyeni ve çocuk alerji uzmanı tarafından verilmelidir.